Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere E A Play'e nasıl abone olabileceğinizi göstereceğim. Önceden PlayStation'da E A Play'in bir uygulaması vardı. Fakat o uygulama işlevini yitirdi ve uygulamayı PlayStation Store'dan kaldırdılar arkadaşlar. Onun yerine PlayStation Store'un içine giriyorsunuz. En üst taraftaki arama yerine E A Play yazıyorsunuz. Buradan E A Play'in bir aylık veya on iki aylık aboneliğini bulup abone olabiliyorsunuz. Ben size şimdi cep telefonundan nasıl abone olacağınızı göstereceğim. PlayStation cep telefonu uygulaması P S App'i açıyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki simgelerden en sağdakine büyütece tıklıyoruz. Ve burada oyunlar bölümüne E A Play yazıyoruz. Burada bir aylık ve on iki aylık abonelik teklifinin yanı sıra üç aylıkta indirimli bir teklif var. Şu an sekiz Şubat'a kadar bir ay abone olana üç ay abonelik veriyorlar arkadaşlar. O yüzden ben bu indirimden faydalanacağım. İndirimden faydalanmak istiyorsanız bu indirim teklifini işaretlemeniz lazım. Basıyoruz üç aylık indirim teklifine. yirmi beş lira satın al diyoruz. Kabul et diyoruz. Burada tik işareti koyuyoruz arkadaşlar. Tekrar sipariş ver ve öde diyoruz. Burada parantez açarak şunu söylemek istiyorum. Eğer sanal kart veya ön ödemeli kart kullanıyorsanız burada hata alma olasılığınız çok yüksek. Bu şekilde bir yanlışlık oldu hatasıyla karşılaşıyorsunuz. PlayStation üstünden de almaya çalıştığınız zaman bu şekilde bir hata koduyla karşılaşıyorsunuz. Bu hata kodunu geçmek istiyorsanız kredi kartınızı direkt satın alacaksınız arkadaşlar. O şekilde hata vermiyor. Evet, devam edelim. Gördüğünüz gibi üç aylık teklife alındı diye yazıyor. Peki E A Play'e dahil olan oyunların listesini nereden göreceğiz? Uygulamamızın altındaki simgelerden PlayStation Store'a basıyoruz. Yukarıdaki seçeneklerden abonelikler bölümüne basıyoruz. Aşağı doğru geliyoruz. Ve burada E A Play Playlist diye bir yer var. Buna basıyoruz arkadaşlar. Burada bütün indirebileceğimiz oyunları görebiliyorsunuz. Ayrıca bu oyunları satın alabilirsiniz de. Oyunları satın aldığınız zaman oyunların fiyatının yüzde on daha ucuzuna satın alabiliyorsunuz ve tamamen sizin oluyor. Ve üyeliğiniz bitse dahi oyun tamamen sizin oluyor arkadaşlar. Burada şimdi geçen yılın oyunu olarak seçilen It Takes Two adlı oyunu yükleyeceğim. Zaten E A Play'e abone olmamın asıl amacı bu oyunu oynamaktı. Buradan kütüphaneye ekleye basıyoruz. Konsola indire bastığımız zaman eğer PlayStation'ımız açıksa konsola indirmeye başlıyor. Eğer değilse de PlayStation'ımız açıldığı zaman konsola indirmeye başlıyor arkadaşlar. Eğer bu video ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.